Dört mevsimi yaşayan, yedi karasal iklime dağılmış bir yapıya sahip olan Türkiye, tarihi derin, mimarisi eşsiz ve toprağı bereketli bir ülke. Bu topraklardan çıkan meyve, sebze ve bilumum mahsul ülke halkı için bulunmaz nimet denebilir. Ülkenin bir köşesinde portakallar yetişirken diğer ucunda çaylar yetişiyor, bir başka köşesinde buğdaylar baş veriyor. Faydaları saymakla bitmez, bulunması zor, ithal etsek kim bilir kaç para olacak meyveler, gerçi şimdi de pek ucuz sayılmaz ama insan vücudu için de son derece yararlı. Kimileri mucize meyve olarak adlandırılıyor, kimileri peygamber meyvesi, kimileri de cennet meyvesi. Ancak ülkemizde de bolca bulunan bir meyve var ki aslında onu yemek bir arıyı yemek anlamına geliyor. İçinde yer alan arı meyveyle bütünleşmiş durumdayken farkına bile varmıyor, yedikçe yiyoruz. Peki bu meyve ne? Neden içinde arı var? Ve en önemlisi, bir zararı var mı? Hepsinin cevabı bu vibioda. Arılar, onlar ölürse insanlar da ölür. Einstein'ın söylediği iddia edilen bu söz gerçekten onun ağzından mı çıktı bilinmez. Ancak yapılan araştırmalar bu tezi doğru çıkarıyor. Peki onları bu kadar önemli yapan şey ne? Arılar olmasa ne olurdu? Zar kanatlılar takımına ait Apoidea familyasına dahil böcek türlerinin tamamına arı ismi verilir. Bilinen en eski arı fosili tam yüz milyon yıl öncesine ait. Hani yaşça küçük birisine eski zamanlardan bahsederken sen daha portakalda vitamin bile değildin derler ya. Ha, işte biz yokken arılar bizim milyonlarca yıl sonra vitamin olacağımız portakalların yer aldığı ekosistemi şekillendirmek için meşguldü. Ve bu ekosistem onlarla var olduğu gibi onlar olmadan da ayakta duramaz. Dünyada pek çok hayvanın nesli tükeniyor. Tehlike gitgide artarken yokluğuyla insan varlığını da tehlikeye atacak türlerin başındaysa arılar geliyor. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün araştırmasına göre dünya üzerinde yer alan doğal gıdaların yüzde doksanı yalnızca yüz çeşit bitkiden elde ediliyor. Ve bunların yetmiş bir tanesi arılar tarafından döllenmezse yok olacak bitkiler. Para ve maddiyat tarafından bakacak olursak da arılar sayesinde elde ettiğimiz faydaların mali değeri yıllık üç yüz milyar dolar civarında. Yani her şeyden habersiz bu küçük kahramanlar insanlar için adeta ekmek kadar, su kadar gerekli canlılar. Saniyede iki yüz otuz defa kanat çırparak duyduğumuz o vızıltı sesini oluşturan arılar saatte yirmi dört kilometre hıza kadar ulaşabiliyorlar. Hayatlarının neredeyse her anını çalışmak için harcıyorlar. Öyle ki yarım kilo bal için ortalama iki milyon çiçekten öz alınması gerekiyor. Bir arı hayatı boyunca ortalama olarak bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal topluyor. Lütfen bir damlasını bile ziyan etmeyin. Arılar canla başla çalışıyor. Türkiye'de yaygın bulunan ve kayıtlara geçen yirmi dört adet arı türü var. Dünyada ise bu sayı elliden fazla.
Ancak onların tek faydası bize, çiçeklere ya da çiçek açan bitkilere değil. Zira her arının edindiği görev bu olmadığı gibi her meyve de çiçek açarak üremiyor. Örneğin batı sahillerimizde bolca yetişen ve özellikle yaz aylarında tazesinin tadı eşsiz olan inciri ele alalım. Lezzetinin tadının yanı sıra sağlık açısından da faydalı ve uzmanlar tarafından da şiddetle tavsiye edilen bir meyvedir kendisi. Üreme sırasında çiçek açmayan incir aslında bir tersine çiçek açma hali gösterir. Aquenium adı verilen tek bir ceviz ve tek bir tohum üretir. Yani içindeki binlerce tomurcuk aslında onun çiçeğidir. Ve incirler doğa için bir kural ihlalidir aslında. Zira bu canlının hayatta kalmak için bir başka canlının ölmesine ihtiyacı vardır. Çiçeği açmakta olmadığı için de rüzgarla polen taşıma hali incirlerin üremesine yardımcı olmaz. İncirlerin ihtiyacı olan bu döllenmeyi de polenlerin en yetkili türü olan arılar yapar. Az önce de bahsettiğimiz gibi onlarca arı türü içinde incir arıları adında incirler için var olan bir tür de vardır. Göze çarpmayacak kadar küçücük, ince ve narin yapıda olan bu arılar incirler için polenleme ve üreme işini görür. Ki incir ağacının tozlaşmasına yardım ettiği kadar aslında bu işlem incir arısının da üremesini sağlar. Döngü incir türlerinin incir arılarını kendine çekmek için salgıladığı karşı konulmaz kokuyla başlar. Kokuyu takip eden dişi arılar incir üzerinde içine girebileceği bir açıklık ararlar. Ve altındaki küçük boşluk her zaman tercihleri olur. Buradan içeri girerler. Bu çaba ve içerideki sürtünme sırasında anne arı kanatlarını kaybeder. Yine de görev tamamlanmış ve incirin içine ulaşmıştır. Sırada incirin dişi mi yoksa erkek mi olduğunu kontrol etme işlemi vardır. Eğer incir dişi ise doğduklarında içinden çıktıkları incirin polenlerini bu incirin içine yani çiçeklerine taşımış olur. Eğer erkekse incirin içindeki çiçeklere yumurtalarını bırakır. Doğanın kusursuz dengesinin ona verdiği görevi yerine getiren anne arı, kanatları olmadığı ve dar bir alandan zar zor içeri girdiği bu yerde ölür. İncir arıyı sindirecek bir enzim salgılar. Olgunlaşma sürecinde arı öğütülür ve proteine dönüşür. Erkek incirin içine bırakılan yumurtalarsa zamanla larvaya, sonrasında ise olgun arılara dönüşür. Doğum işlemi gerçekleşince yavaş yavaş incirden çıkmaya başlarlar. Ancak yeni doğan erkekler kanatsızdır. Dolayısıyla uçma yetenekleri yoktur. Tek görevleri ise çiftleşmeye katılmaktır. Doğdukları incirin çevresindeki dişi arılarla çiftleşirler. Dişi arılarsa doğdukları erkek incirin polenlerini alarak uçar ve bölgeden uzaklaşır. Yeni durağı ise bir başka dişi incirdir. Bu şekilde döngü devam eder. Anlaşılacağı üzere incirler incir arıları olmadan, incir arıları ise incirler olmadan yaşayamaz. Bu sebeple doğanın kural hatasıdır incirler. Birbirlerine sonuna kadar muhtaç bu iki canlı yine birbirleri için bir yandan ölüm, bir yandan da yaşam sebebidir. Ortaya çıkan lezzetse insanlar için son derece faydalıdır. Peki nedir bu faydalar? İncir, içerdiği yüksek oranda vitamin ve mineraller sayesinde Hücre yenilenmesinde oldukça etkilidir. Aynı zamanda kandaki yağ seviyelerine ve kan basıncına etki ederek damar sağlığının iyileşmesinde rol oynamakta ve kalp hastalıkları riskinin azalmasına yardımcı olmakta. Lif açısından zengin olan incir, kilo kontrolü sağlamak isteyenler için atıştırmalık görevi görebilir. iki veya üç kuru incir gün içinde uzun süre tok hissetmenizi sağlar. Son dönemlerde bir kavanoz zeytinyağının içine kuru incir eklenerek yapılan kürler sıkça kullanılıyor. Bunun kilo vermeyi kolaylaştırıcı olduğu düşünülüyor. Zeytinyağı da incir de faydalı besinlerdir ve doğru miktarlarda tüketildiğinde kilo vermeye yardımcıdır. İncir içeriğinde bulunan vitamin, mineral ve lifler sayesinde vücudun düzenini bozan bakterilere karşı savaşarak sağlığınızı da korumaktadır. Yüksek kalsiyum ve magnezyum içermesi sebebiyle kemik ve diş sağlığını korumada etkin rol oynar. Yine yüksek fosfor ve kalsiyum sayesinde de kemik ve diş sağlığına iyi gelir. Tüm bunların yanında vücudu temizler, mideye iyi gelir, cildi tazeler, kalp sağlığını korur, insülini dengeler, kansere karşı etkilidir. Siğil ve sivilce oluşumunu engeller. Saydığımız kadar sayamadığımız onlarca faydası var bu tersine çiçeğin. İçinde bir dönem arı bulunmuş olması ise hiçbir risk, hiçbir tehlike doğurmaz. Bahsettiğimiz gibi arı incirin olgunlaşma süreci içinde çoktan yok olur. Hatta bir meyve yerken küçük bir miktar da olsa hayvansal protein almış olmak da yine inciri faydalı yapan bir diğer nokta.